Actifry'de patates kızartması yapmak için önce patatesleri temizleyerek kabuklarını soyun ve bir santim kalınlığında çubuk şeklinde doğrayın. Daha sonra patatesleri su dolu bir kaseye alın ve otuz dakika suda bekletin. Kağıt havlu ile patatesleri iyice kurulayın. Patatesleri Actifry'in pişirme haznesine koyun. Üzerlerine bir kaşık yağ gezdirin. Zamanlayıcıyı otuz beş dakikaya ayarlayıp çalıştırma düğmesine basın. Actifry'in sıcak hava üfleme sistemi ve karıştırma aparatı sayesinde patatesleriniz eşit şekilde besin değerlerini koruyarak ve altın rengini alarak kızaracaktır. Patates kızartmanız artık servise hazır. Afiyet olsun.